Hisar Sokak'la ilgili, Barlar Sokağı'yla ilgili bugün kaldırım, bordür ve oluk çalışmaları bitti. Parke döşemeye başlıyoruz. Haziran on beş itibariyle de orayı bitirmek istiyoruz. Ama bazı yerlerde şu sıkıntılarımız oluyor arkadaşlar. Müteahhit firmalarla ilgili gerçekten müteahhit firmalar bazen mal tedarikinde sıkıntılar çekiyor. Üst yolu Ovacık Caddesi'ni daha önce bitirecektik. Tüpraş'tan bütün mal alımı konusunda bir sıkıntı çektik. Çünkü onların hepsi esnek çalışmaya girdiği için ondan biraz sıkıntılar çekebiliyoruz. Haziran sonu itibariyle B S K'larımız bugün başlıyor, söküme başlıyor zaten. B S K'nın dökümü kolay arkadaşlar. Önemli olan kaldırım ve altyapıyla ilgili sıkıntılarda biraz sorun çekiyoruz. Özellikle A D M firması ile ilgili o enerjilendirme ve trafolarla ilgili biraz sıkıntılar oldu. Onlar da çözüldü. Neden bir anda her yere girdiniz diyorlar. Bakın arkadaşlar, Aydem kırk milyon bir para ayırmış, seksen milyon daha ayırdı önümüzdeki bir yıla. Bu paralar geri gitmesin. Bu pandemiyi fırsat bilelim. Büyükşehir üç yüz elli milyon gibi para ayırdı bu bölgeye. Biz bu paraların bu bölgeye gelsin ki yatırıma dönüşsün. Elbette sıkıntılar oluyor. Ben esnaf arkadaşlar her gün arkadaşlar ben Ovacık Hisarönü'ndeyim. Her gün şantiyelerin başındayım. Şimdi biraz sonra yine de şeye gidiyorum, Çalış'a gidiyorum. Elbette aksamalar oluyor mu? Oluyor. Ya biz insanlara on beş Nisan diyoruz. Bakıyorsun on beş gün aksama oluyor. O mal tedarikleriyle ilgili bir sıkıntı var. Ama hiçbir müteahhitin ekonomik olarak bizden hak edişi gelip de bir hafta bekleyen müteahhit yok başkanım. Sabah hak ediş geliyor, arkadaşlarımız inceliyor, aynı gün ödemelerini yapıyoruz. Ovacık, Hisarönü, ara sokakları net söylüyorum. Ben hiçbir zaman orayı iki ayda, üç ayda biter demedim. Bitmez de zaten. Branşman bağlantıları, bunlar çok uzun sürüyor. İki yıllık proje zaten bir yılı gitti. Siz de biliyorsunuz. Yani proje bitim tarihi yirmi dört ay. Kasım ayı itibariyle ana arter yollarda da B S K çalışmalarına gireceğiz. Bütün altyapıyı yenileyeceğiz arkadaşlar. İnönü Caddesi var. Otogardan Yeni Cami'ye kadar. Devlet Hastanesi'nin önü iki bin yirmi üçte de komple Ölüdeniz'e kadar olan yol ve günlük başından otogara gelen yolu biz yeniliyoruz. Bazı noktalarda Hikmet Bey'in de söylediği gibi sıcak asfalt yapmıyoruz. Bilerek yapmıyoruz. Turizm bölgesi olduğu için daha sonra hep beraber dekoratif sokaklar, dekoratif caddeler, dekoratif kaldırımlar, bunları hep beraber değerlendireceğiz sizlerle birlikte. Bütün taşların hepsini Denizli'de laboratuvara gönderdik, Kırım'a. Bütün veriler burada bizde. Uygun mu döşettik? Evet. Bakın biz üç yıl önce bu belediyede kırk lira, elli lira, elli beş liraya taş döşenirken geçen hafta ihale yaptım. Tuzla Mahallesi'nin ihalesini yirmi beş liraya verdim arkadaşlar. yirmi beş lira artı K D V. Çimento beş liraydı, bugün yirmi sekiz lira. Onun elbette dediğimiz gibi eğimde bir problem, taşta hiçbir problem olmaz. Eğimde varsa gereğini yaparız.